Merhaba.
Ee, geçinebiliyor musunuz diye soruyoruz. Ekonominiz nasıl? Bir genç olarak nasıl değerlendiriyorsunuz mevcut ülke şartlarını?
Ya ben beş yıl önceye kadar geçinebiliyordum. Dolar düşüktü, euro düşüktü. Çok rahattım. Ben dünyayı geziyordum. Şimdi ise gezemiyorum. Geçinmek ne ki yani? Cebimde para yok. Etrafta geziyorum. Kim bana bir şey verir diye bakıyorum böyle. Yerlere bakıyorum para var mı diye yani. Bu hale düştük yani.
Ne olursa düzelir ekonomi. Yani ne olması lazım? Bir erken seçim, işte iktidar değişikliği ya da e, ne olursa sizce e, mevcut ekonominiz düzelir ya da ülkedeki e, işte fahiş seviyedeki ev kiraları, işte alım gücünün azalmasını ne engeller? Ne olursa düzelir bu sistem ya da sistemsizlik.
Ben sistemin değişirse her şey düzelir diyorum. Adalet bu ülkede çok sıkıntılı bir süreçte. Adalet olmadığı için bir tuğla gibi düşünün. Alt taraf gittiği zaman her şey üst üste gidiyor. Dağılıyor böyle. Merdiven kalmıyor, bir şey kalmıyor yani. Ben o yüzden adalet diyorum. İkinci olarak da liyakatsizlik var. Liyakatsizlik olduğu için de bu ülke ilerleyemiyor. Liyakatsizlik olduğu için hak etmeyenler daha üst kademeye çıkıyor. Hak edenler altta kaldığı için ekonomik düzen bozuluyor. Bir de çiftçiyi korumamız lazım bizim. Çiftçiyi korumadığımız için olmuyor, kazanamıyoruz.
Tarımsal politikalar desteklenmiyor.
Evet.
Mesela tersine göçü destekliyor musun? İnsanların şehir hayatından köye dönmeleri, köyde işte tarımı tekrardan kalkındırmaları ya da hayvancılığı iyi seviyeye çekme. Bugün ülkede işte Erzurum ovaları, Muş ovaları, işte e, yani birçok aslında avantajı olan bir ülkeyiz. Doğal zenginlikler olan bir ülkeyiz ama maalesef bunları kullanmıyoruz. Mesela Suriye'de savaş var diyoruz. Suriye'den nohut ithal ediyoruz. İşte pirinç, buğday ithal ediyoruz. İşte Bulgaristan'dan saman ithal ediyoruz. Ya da bir zamanlar Hırvatistan'dan e, işte Karadağ'dan ithal angus e, getiriyorduk. Sırf karkas et ucuzlasın diye. Oysa ki ülkemizin birçok baktığınız zaman bu yönde iyi seviyede. Ne olursa tekrardan o seviyelere, o e, bin dokuz yüz işte Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıldan böyle yirmi otuz sene ileri düşündüğünüzde köy enstitülerinin olmaları, işte küçük çocukların e, tarımcılık, hayvancılık dersleri almaları, arıcılık, e, işte sütçülük dersleri almaları. Tekrar bu sisteme dönersek ya da e, tersine göçü desteklersek bu iş düzelir mi? Nasıl yorumluyorsunuz?
Ben şöyle diyorum. Şimdi tarımcı artık küstü. Çiftçi küstü bu. Bu politikalara çok küstü. Çünkü çiftçi mazot istiyor, mazot yüksek. Alamıyor. Çiftçi bir gübre almak istiyor, alamıyor. Bu sistem böyle devam ettiği için ilerleyemiyoruz yani. Ben şunu diyorum. Yani yabancı önce kendi halkımız, sonra diğer halklar olması lazım. Biz tam tersini yapıyoruz. Ülkeden, dünyadan mültecileri getiriyoruz her taraftan. Mülteciler geliyor ama kendi ülkemize yok. Kendi ülkemize neden yok yani?
Evet.
Ben buna karşı çıkıyorum.
Teşekkür ederim.
Dilerim her şey güzel olur. Yani artık geçinelim biz de.
Peki son olarak e, neler söylemek istersiniz? Ülkeye mesaj vermek isterseniz bu ne olur?
Ülkeye ben şunu demek istiyorum. Umudunuzu kaybetmeyin. Umudunuzu kaybederseniz hiçbir şey kalmaz. Ülkeyi ben bu yüzden destekliyorum. Teşekkürler.
Güldürmeyin. Ne?